Kişi varsa. Ebesinin gözü. Oo, ikiz dingillerim. Öldüm öldüm. Bir, bir durun. Önüne gelen benim ağzıma yüzüme yumrukla çakmak istiyor. Bu nasıl bir şey ya?
Onun adı Vural değildi kanka.
Lu
Kara Vural değildi ki.
Ma Vural'dı. P U B G Panter ünvanı da var.
Beni vurmak istiyor ve TikToker büyük ihtimalle. TikTok'a atacak. Araba var ama bot var. Bot arabayla mı gelmiş? Bir dakika. Oy ne vurdu lan? Ya beni bir salın ya. Alo. Gel gel yukarıdayım gel. Sesime gel. Sesime gel. Evet çok iyi süper devam. Öyle gel öyle gel öyle. Topla topla. Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir P U B G Mobile videosu diyerek özlediğimiz bölgelerden olan Georgopol'a doğru düşüyoruz babuş. Şöyle bana bir... Oy adamlara da... Onun önünde silah var ama onun biraz böyle bir sıkıntıları var gibi. Bir dakika. Kanka biraz daha hızlı olman lazım. Şöyle ki büyük ihtimalle arkadaşlardı. Şundan mermi çekebilirsem. Bir dakika. Dur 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 dur. Sen kimden saklanıyorsun? Abi bir canı var onun ya. Hangar içi var. Baya baya bu. İki kişi varsa. Ebesinin gözü. Şöyle bir. Oğlum. O ikiz dingillerim. Öldüm öldüm. Allah'ım ya Rabbim. Adam boksör çıktı. Adam boksör çıktı yemin ederim. O ne ya? Dur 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 dur. Abi bir bir, bir durur musun? Adam önüne gelen benim ağzıma yüzüme yumrukla çakmak istiyor. Bu nasıl bir şey ya? Mermim bitti. Adam geliyor. Tamam da on dört mermi bana bir, bir adam için yeter ama canı yok. Tüm mermileri yedi. O gelemez. Onun canı yok. Bu bot muydu anlamadım. Bir mermim var dostlar. Alt tarafta bayağı fight dönüyor. Bundan seri bir şekilde mermi almamız lazım. Aşırı bir şekilde yoğunluk var dostlar. Bayağı bayağı bu arada takımlar indi. Birbirlerini yiyenler bayağı var. Orada bir... O adam mı? Hadi oğlum. Ay çok vurdum ya. Bana yar olmadı. Headshot yedi. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Ağzıma etti yemin ederim ya. Daha bu can ne? Arkadaşı geldi. Okey tamam, kaldıramayacak da. O adam beni bulmasın ya. Dostlar o kadar o kadar böyle bir şeyli başladık ki elim ayağım kesi, yüreğim ağzımda şu anda. Hani bir de bu şekilde durumlarda hani böyle bütün böyle enerjimi veriyorum ediyorum vesaire. Ulan bir yerden bir mermi yesem öleceğim bu arada, arka taraf yoktur inşallah. Lak diye ölüyorum. Hani ne oluyor? Yalan olmuş oluyor. Geliyor bu arada. Kusura bakmayın yani fazla size odaklanamadım. Ben onu indiririm.
Buradayım burada. Umarım kitin vardır kanka ya. Bunlar fightlarken ben bundan çaktırmadan bir şeyler alırım. Dur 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 ver bana. Önden bir bot geliyor, sıkıntı yok. M dört M, M dördü ver. Tamam, çok güzel abi. Can basmama izin verin. Gelen var. Bayağı yakın. Dibimde. Burada bir çıkmadı. Allah'ım sinir stres oldum bak vallahi. Dikkat dikkat kalmadı bende. Geliyor. Gördüm onu bak. Ben üste çıksam daha avantajlıyım ya, dur. Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika. Abi dokuz kili ne ara aldım inanın. Farkında değilim ya. Okey, on leş oldu abi. Kanka pusmayın ya. Şurada bir pusmayın ya. Rushlıyor bak bir de. Bir nefes almama izin verir misiniz artık? Kitim canım hiçbir şeyim yok, bir dakika. Bir oyalama bombası attım dostlar, adam rushlayamasın diye. Dur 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 dur. Çok iyi çok iyi gidiyoruz bu. Şu son adama. George Bull'un son adamı. Lütfen artık kaçma lütfen lütfen. Adam maymun ya. Oğlum yarabbim. Şarjör değiştirecek kitim yok. Bir dakika. Sinirlenmeyeceğim. Botluğum tuttu. Sinirlenmeyeceğim. Hiç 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 sinirlenmeyeceğim. Devam.
Onun adı Vural değildi kanka.
Dur.
Kara Vural değildi ki.
Lan.
Aynen oydu.
Bak bak işte.
Ma Vural'dı. P U B G Panter ünvanı da var.
<laughs> P U B
Ha
Fake beyler,
G
kanka.
fake, inanmayın.
Dur.
Gerçek değil, gerçek.
Lan P U B G Panter ne oğlum?
Vural. Aa Vural abi.
Vallahi Vural abi.
Oğlum <laughs> bir şey diyeceğim.
Vural abi.
Oo.
Pa- P U B G Panter.
Oo Burak.
Yiğit, Yiğit Vural abi.
O Pochinki.
<laughs> Oğlum P U B G Panter ne?
Pochinki.
Bak ben gidiyorum ama Allah sizi cızır cızır etsin be.
Vural abi George Bull'a gel. Vural abi George Bull. Vural abi George Bull.
Allah Allah sizi cızır cızır. <laughs> Hepinize tekrardan selamlar. Olur böyle vakalar, kara vural yakalar diyerekten şöyle bir Pochinki'ye doğru atlayalım. Ya benim de tutuyor dostlar, hani benim de kötü oynadığım, saçma hareketler yaptım, sabırsızlandım. Tutabi... <laughs> Sorry. Abi direkt bir de zıplaması yok mu? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Önümüze düştüler. Dur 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 bir dakika. O kardeşimizi halledeceğiz. Rakipler beni atlayan var oradan. Rakipler beni halletmeden önce ben rakipleri halledeyim ki. Dur dur dur. Uzi güzel oldu, Uzi güzel oldu. Bir dakika. Geliyor. Oo, setin güzelmiş kanka. Bir dakika. Kankisi geliyor. Çok hızlı geliyor. Bir dakika. Çok güzel oğlum be. M on altının azizliğine uğradı var ya bu. Üzgünüm onun adına. Solumda var, önümde var. Canımızı yenileyelim. Bu arada dostlar Pochinki fightlarına bayıldığınızı biliyorum.
Ha, bu bizimki belli ki. Ben de en az sizler kadar tabii ki bayılıyorum ve adrenalin doluyorum. Ve bu yüzden sürekli sürekli Georgopol Pochinki tarzında One Man Squad takılıyoruz bildiğiniz gibi. Arkada bir ayak sesi var. Hani ne diyordum ben? Bot, bot bu ya. Büyük ihtimal bot. Sizler de dostlar izlerken keyif alıyorsanız mermi çok harcamak istemiyor. Hani deli gibi mermi harcadım değil mi? Sosislimiz var. Bir, bir tane daha sosislimiz var. Şunu da bir halledelim. Şöyle. Tamam, güzel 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 güzel. Sesim gelmiyor mu? Alo. Bu yan tarafımızda tarafımızda. Bu ne oğlum? Ana. Bu arada şunu diyordum. Sizler de izlerken keyif alıyorsunuz dostlar. Biliyorsunuz öyle hatırlatıyorum unutmayın diye. Birer like bırakmayı lütfen unutmayın. Bildiğiniz gibi like'larınız bana büyük bir destek olarak ee, geri dönüyor. Burada bir bot taklidi mi yapılıyor yoksa gerçekten bir bot fight mı var bakalım. Kardeşimiz de ses vermiyor, bir şey yapmıyor. Sessiz savaşçı çıktı da ona kimseyi vurmaması gerektiğini söylemeliyim ya. Önümde bir ayak sesi var bu. Aynen aynen. Ya bot ya da pusan birisi dostlar. İki ihtimal var. Tam önümdeki... Tamam, botmuş. Arkada ne oluyor acaba? Burada bir şeyler dönüyor. Sanırım bir... Allah'ım ne çok bot. Ya, ön taraftan bir silah sesi mi duydum ben? Bir şey değil mi? Şuralardan bir yerlerden bana bir bot taklidi yapılıyor. Vallahi billahi şuralardan bot taklidi yapıldı ama hayırlısı. Araç da vermedi şansımıza. Gerçi sos... Aa, sosisli var lan. <laughs> Oo. Bak bak. Dostlar harbiden arkada birisi bana bot veriyor da. Ben size senaryoyu söyleyeyim. Bu bir Türk. Biliyor benim Pochinki'de çatır çutur adam vurduğumu. Beni vurmak istiyor ve TikToker büyük ihtimalle. Bak gördünüz değil mi? TikTok'a atacak. Bunun derdini sormak istiyorum aslında, biliyor musunuz? Kardeşimiz ekmeğinde dostlar. Beni üzerine çekmeye çalışıyor. Bu kadar basit numara. Abi gelin göğüs göğüse çarpışalım bari, değil mi ya? Dur bakayım şununla bir konuşmayı deneyeceğim. Eğer beni vurmaya çalışırsa kaçarım gerçi de. Arkadan bor... E, evin arkasından uzay mekiği geçiyor bizim şu an. Pardon dostlar gelen ses için. Bak gelmiyor da, görüyor musunuz? Yani kolay yollardan bir şeyler başarmaya çalışan kardeşlerim öyle bizim hakkımıza girerek, pusarak, ederek, bizi vurarak bir yerlere atıp bir şeyler sahibi olabileceğini düşünüyorlar. E bugün sen beni vursan, burada bu arada ne oluyor ya? Beni vurdun diye ne olacak yani, kahraman mı ilan? Ne, ne, anlamıyorum, bu kafayı da anlamıyorum. Burada yoğun bir silah sesi. Bana her yerden bot taklidi mi yapılıyor bugün? Burada bir araba, o ne ya? Oğlum araba var ama bot var. Bot arabayla mı gelmiş? Şimdi bana birisi bunu açıklasın ya. Bu araba abi hem spam olmadığı yüzde yüz bir araba. Allah'ım pusuya yar olmak istemiyorum dostlar, lütfen ya. Bak şu an burada bir bir şeyler oluyor. Bu evde mi yoksa bilmiyorum. Ayak sesi var. Vallahi ya yemin ederim pusuya gitmek istemiyorum ama. Ayak sesi çimenden geliyordu. Vallahi bıktım dostlar ya. Sürekli böyle bir saç ayak... Bu koşuyor lan.
<laughs> Tamam tamam bize çocuk. Kardeşim şu... Allah belanı vermesin. Lan ne yapıyorsun? Abi. Size bir şey diyeyim mi? Abi. Başlama, dur dur dur. Anasına tükürdüm, gel gel. Bir dakika. Oy ne vurdu lan? Bak yattı oraya bir de. Bir bomba deneyeceğim cam basmadan, bir dakika. Abi çocuk olmasa ben ölmüştüm yemin ederim. Vallahi o kardeşim olmasa ben öl... Elimin ayarına raşlama lütfen. Dostlar görüyorsunuz değil mi olanları ya? Bir de kafamda red zone. Lan bir durun ya, bırakın da yaşayalım ya. Bir bomba daha atacağım. Bu bombayı öldü o, merak etmeyin de. O da attı. Tamam. Çok güzel abi de. Red zone kafama düş. Smoke'muş onunki bu arada, aklım çıktı, gerçek bomba sanıyorum. Red zone ölmek istemiyorum, bir dakika. Dur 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 dur. Red... Bu ne abi? Ya beni bir salın ya. Alo. Abi beni bir salın ya. Lütfen beni bir salın ya. Dostlar gerçekten hayat çok üzerime gelmiyor mu sizce de? Ara, araba geldi sola, gördünüz mü? Sola bir tane Toros geldi. Ne iş bilmiyorum. Bak oturun söyleyin. Hayat çok üzerime gelmiyor mu cidden? Ben bıktım ya. Vallahi ben gitmiyorum bir yere. Burada duracağım. O pus baba. Vallahi ben duracağım ben. O Toros'lu çıktı. Geliyor. Bir dakika. Abi sağdaki beni vuracak. Bu da bana kafa attı. Dur. Geldim. Hay Allah. Tamam. Bir dakika. Abi dur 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 geliyorum. Bomba çekti. Patlamadan çıkabilirim. Erken bıraktı. Burada. Abi. Yani hayır, başarısızsınız ya. Uğraşmayın oğlum. Adam geliyor. Bot bu ve o da ona sıkıyor da nereden sıkıyor ya? Geliyor. Tamam bu bot zaten. E, bot, botlara karşı bir, bizim bir şeyimiz var. Botları vuramıyoruz abi. Vallahi var ya dostlar, inanın bırakın P U B G Mobile'den çıktı bu oyun. Outlast'a döndü. Her yerden bir şey. O ne ya? Ha tamam, bu sanırım iyi niyetli. Bu iyi niyetli sanırım. Evet bu otopiklerden değil, tamam. Gel bakayım. Selamun aleyküm guys. Alo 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 alo.
Aa, sensin abi.
<laughs> Abim ne yapıyorsun?
İyiyim abi ya.
İleride bir hareket.
Abi kalbim küt küt atıyor abi.
<laughs> Ben kalbini yerim, gel içeri gel gel.
Tamam.
Dur bekle, şurada bayağı bir loot var. Şurada lootunu yap abicim, bak burada çok loot var. Lootlar lazım, bulutlar lazım abicim.
M dördüm A K'm var.
Yo yo ben lan kurban olayım.
La ben senden loot istemedim. Loot yap dedim. Gel gel yukarıdayım gel. Sesime gel. Sesime gel. Evet çok iyi süper devam öyle gel öyle gel öyle. Topla topla topla. <laughs> Gel hele gel yanıma gel. <laughs> Adın ne kardeşim?
İhsan abi.
İhsan'cığım kaç yaşındasın?
on üç abi.
on üç. Giriyor mu E B A Zoom der, uzaktan eğitim derslerine falan giriyor mu?
Giriyorum abi.
Videolarımı izliyor musun? Yoksa hani böyle adımı falan mı biliyorsun böyle herhangi bir yerden?
Evet abi. Abi hepsini izliyorum.
Peki sana bir soru sorsam bilebilir misin?
Vallahi bilmem abi.
Bu dansın adı ne? Aa bak şu da...
Torigari Cimberi.
Royal Pass'ın var mı Royal Pass'ın?
Yok abi.
Tamam ben sana Royal Pass vereceğim tamam mı bu elin sonunda.
Gerek yok abi, gerek yok.
Ya ya bir şey yapmaz bir şey yapmaz. Oyun boyu benle takıl. Hiç kimseye ateş etme. Ben sana vereceğim.
Çok mutluyum abi.
<laughs> Yerim lan seni.
Tamam abi, hatta silahlarımı da buraya atıyorum, mermileri falan.
Tamam aynen at silahları oraya gel. Hani o ölen kardeşimiz vardı ya bir tane. Hani o olmasa ben ölecektim, hatırladınız değil mi demin? Onun şerefine bu kardeşimizi yaşatacağım. Gel onun için bir öpücük atalım bak. üçten geriye sayacağım. Hadi üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir. O, o bizi izliyordur şu an.
Olmadı abi, yapamadım.
Oğlum. üç, iki,
Elim ayağım birbirine dolandı.
üç, iki, bir. Tamam. Bu öpücüğümüz bizi hem videodan hem şu anda bizi büyük ihtimalle beni izliyor.
Abi Allah.
O kardeşimize gelsin. O olmasa çünkü dostlar ben şu anda bir ölüydüm. Yani yüzde doksan beş ölüydüm öyle söyleyeyim. Şu drop'a şöyle bir gidelim. Kardeşimize kimseye ateş etmemesi gerektiğini söyledik dostlar. Win'imiz var ya artık, özlendi. Win gelsin. Bugün win almadan atmayacağım dedim kendime bilgisayara geçerken. Oo, bu drop'un oraya bir araba gelmiş. Toros. Ama buralar boş gibi. Bu drop bazen pembe bazen siyah pembe mi düşüyor dostlar? Ben tam ayırt edemiyorum ama bazen sanki A V M mi o? Oy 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 oy. Oy oy oy. Maazallah bir vursa var ya. Tek yemiştim ha. Gel öyle. Tamam tertemiz abi. Güzel. Bunun lootu bayağı iyi bu arada. Bu bizim çocuğu da vurmuş olamaz değil mi ya? O değil de şu loot'a bak, bebeğim gibi ya, yemin ederim. <laughs> Ha geldi bizim zıbıldak. <laughs> Zıbıldak İhsan. Dostlar şimdi son bir kaldı. İhsan'ı saymazsak son bir kaldı. Toros'ta bayağı gezdim, hatta yakıtını bitirip o azaldım. Ama ve lakin yok. Şimdi samanlıkta yeni arar gibi arayacağız onu artık. Gidelim. Burada bir loot var. Burada bir buggy bu. Spawn bir araba değil bu arada. O ayak sesi duydum. Çok net bir ayak sesi duydum bu arada. Ha gördüm adam. Bak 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 bak. Kavra geç. Ulan öyle bir açıdaydı ki var ya adam. Sıkamadım da girdi şimdi evlerin birine, çıkmaz da bu. Vallahi bir şey değil mi? Yandık ya. Çıkmayacak ki bu şey. <laughs> Ne abi? Nobody bu çocuk. Dur zıplayayım da. Çıkmayacak da bu arada. Ben şöyle bir arabayı Gördüm. Gördüm. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Hiç bozma, hiç öyle şeyini. Bir fotoğraf. Güzel. Abi hele şükür win ya. Tamam.
Birleşik olacak abi kelimeler.
Tamam tamam yazdım. Sıkıntı yok. Süpersin. <laughs> Eyvallah abicim, teşekkür ederim.
Tava fight yapalım mı abi?
Hadi yapalım hadi. Dur. Hadi bakalım. Uzun zamandır tava fight'ı yapmıyordum ha dostlar. Bayağı antrenmansızız. Bayağıdır bomba çekiyorduk. Bu kardeşimiz tava fight. Oy kafama ağzıma ettin he. Kardeşimiz dedik, bağrımıza bastık, kafamıza tavayı. <laughs> Şaka tabii ki de. Yapabilirim. Başarabilirim. Neleri atlat. <laughs>
Ya.
Olsun canım var ya bir İslam'a canım yok. Vallahi dostlar iki bin üç yüz elli üç gibi hayvani bir hasarımız var. on altı tane de tertemiz kilimiz var. Başta yanımızda olan kardeşimizi kaybetmemiz haricinde bebek gibi bir el, bebek gibi bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. yedi yüz bin aboneye giderken de destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.